Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Forza Horizon dördün online'ın giriş sorunu nasıl çözülür, bunları sizlere teker teker sırasıyla göstereceğim arkadaşlar ve bunları adımları tek tek e, takip ederek nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. E, oyunu alan arkadaşlarımız Steam veya Xbox fark etmez. E, Xbox'ta oynayan arkadaşlarımızın Microsoft hesaplarınızda hani şöyle e, giremiyorlardır. Hani birçok kişi aratmış olabiliyor Teredo sorunlarından. Şimdi siz oyunu Xbox'tan oynuyorsunuz. Oyunun sunucuları kapanmadı. Kapanmadı halinde sizin şunu sorunuz vardı ki Teredo ilgili. Ee, ben bu konuyu ilgili araştırdım. Yapay zekada buldum. Hatta yapay zekada da bulan olabilir veya bulamayanlar da e, şey yapabilir. Sizlere şunları paylaşacağım e, şeylerle bu kodları sizlere aşağı linkini koyup da paylaşacağım. İsterseniz e, durdurup e, videoyu durdurup bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yazacaksınız. C M D yazıp arkadaşlar yönetici olarak çalıştıracaksınız bunları. Yönetici olarak çalıştırarak buradaki komutları yazınız arkadaşlar teker teker. Sonrasında arkadaşlar ee, ayar başlat ayarları tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ee, şeye tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada ee, tüm gelişmiş ağ ayarlarını tıklayarak tüm ağları sıfırları basarak arkadaşlar sonra bilgisayarı yeniden başlatın. Ee, sonra gidip e, ağlara bağlandıktan sonra arkadaşlar ise bağlanın ve e, bu sorun çözüm olacaktır arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani e, bu sorun da çözülmüş olur. Şimdi arkadaşlar e, oyunu hani giriş yaptığınız zaman şunları da söyleyeyim sizlere. V P N kullanıyorsunuz, mutlaka V P N'i kapatmanız lazım. Ben V P N'le denedim bizzat. Hani V P N'de açık tutsam acaba girer mi diye girmedi. Çünkü V P N kapalı olması büyük ihtimalle ee, gerekiyor. Çünkü V P N açıkken de giremez. Çünkü direkt sunucu bağlantıları karışıyor. V P N'siz girmeniz lazım. Onu diyeyim. Oyunu açtığınız zaman sizlerle şöyle bir şey gözükecek. Sesi, sesi yüksek geliyor, kusura bakmayın. Şöyle ha. Şimdi Şimdi arkadaşlar oyun takıldı bende, bir saniye affedersiniz, çok pardon, yanlış yere bastım, oyun takıldı bende. Böyle bir hatalar olabilir bizzat heyecandan dolayı <laughs> oyun takıldı. Ya şimdi aranızdan birçok kişi oyuna erişebilen var online'ı, bazı da sunuculara giremiyor. İşte burada videolarda adım adım göstereceğim tabii ki de. Şimdi burada sizlere örnek olarak göstereceğim. Oyuna girdiğinizde neler yaşanıyorsunuz diye.
Oyunumuz açılıyor. Beklemek lazım. Enter'a bastım. Var olan ayarları deneyeceğim. Şuradan bir sesi kısacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar. Hayır, bu ayarlara bakmam lazım. Tamam, ayarlarımız okey. Şimdi arkadaşlar oyunumuza giriş yaptık. Oturum kapatmada da bir e, faydası var mı onu da bilmiyorum ama oturumu kapatmayın siz. Burada tek sebebi oturumu kapatmaktan değil, oturumu kapatsanız gene aynı oluyor. Çünkü e, bizzat denedim ben de, gene de aynı çıktı ya da siz bilirsiniz yani belki bir iş de değişebilir. Steam'de oynayan, oynayan arkadaşımız varsa bir de Xbox'tan ona göre yani. Oyunumuz giriş yapılıyor şu anda. Evet, ben de şu anda karlı mevsimde havada olduğum için böyle gözükebilir. E S C'ye basıyorum. Şimdi arkadaşlar bir E S C'ye daha geldiğimiz zaman şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki sizlere böyle karşınıza böyle çıkıyor. Yani siz bastığınız zaman hani Horizon oturumu aranıyor kısmı gözüküyor hani biliyorsunuz. Hani saniyeleri beklediğiniz zaman bekleye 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 gelmiyor bakın. Şu anda geldi bende. Şu anda geldi. Siz hani bastığınız zaman ekranınızda hani Horizon yaşının oturumu var ya arkadaşlar, işte oyuna girdiğiniz zaman. Ben bilin ki arkadaşlar o Teredo'da bir problem var. Çünkü normalde ben bu sorunu çözdüm yani. Eğer arkadaşlarımızda Teredo bir sorunu yoksa o zaman onlar normal oynayabilir yani. Ama sizde galiba internetinizde, internetinizde Teredo sorunu vardır. Yani Teredo ilgili bir kaynak yani. Şu anda o komutları ben girdim diye şu an online açıldı. Rahatça oynuyorum. Bunu ben yaklaşık bir senedir beri, iki bin yirmi dörtten beri arkadaşlar ben bu sorunu hep çözememiştim. Hep böyle online'sız giriş yapıp oynamıştım hatta daha doğrusu. Hiç bilmiyordum bu arada. Ay kimisi şunu demişti, Forza Horizon dört'ün sunucuları kapandı diye. Yani birçok kişi böyle söylemiş ya, kapanacak falan mı diye, Xbox'ta kapanmıştır falan. Aslında hiç kapanmamış. Bir tek sadece Teredo, internetimizdeki o Teredo bağlantıları yüzünden olmuş. Bazı oyunlarda Teredo ihtiyacı duyulmuyormuş. Bazı oyunlarda ihtiyaç duyuluyormuş. Yani ben hani sadece pek fazla bilmiyorum ama aranızdan yorumlara yazan olursa arkadaşlar yorumlarınızı sabitleyeceğim. Hani çözümünü bizzat da bulun. Ben sadece komutları paylaştım. Siz de detaylı anlatabilirsiniz yorumlarda. Takıldığınız bir şey varsa arkadaşlar bana yazabilirsiniz. Ben de cevaplayabilirim arkadaşlar. Ona göre şu anda oyunuma Oyunu şu anı sorunsuz bir şekilde oynuyorum. Online'e girmiş oldum. Sunucuya bağlandım. Fakat ee, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir kez daha uyarayım sizlere. V P N'e girmeyiniz arkadaşlar. V P N'e girersiniz, online'e giremezsiniz arkadaşlar. Aranızdan V P N kullanan arkadaşlarımız lütfen V P N'i kapatıp da öyle girsinler. Çünkü V P N yani bağ-, yani sunucu bağlantılarını şey yapamıyor yani, ee, bağ-, yani şey yapamıyor. Okuyamıyor bazen. Bazen de güçlük çekebiliyor yani çünkü farklı bir I P'den girdiğiniz için normal V P N kapalı olması mutlaka şart. Şu an çok oyunculu oynayabiliyoruz arkadaşlar. Görebiliyorsunuz yani. Bu şekilde çözmüş olduk. Yani video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.